Kuşadası Pide Life. Taş fırın. Ocağı.
Yaptırsam bu zamana dek 50 kere yaptırırdım. 1000 lira istiyorlar. Hiçbir şey değil.
Yaptırdım lakin çalışmıyordu yani. Böyle bir şey gözüküyor. Şey çekiyor.
Şov yap,
Hamurları açmışsın bile, ondan sonra şekil şükür diyeyim ben.
Vallahi şekil süper ha. Aa, bak onu yeni görüyorum ben.
He? Bu Bafra abi.
Bafra usulü.
He, Bafra. Karadeniz pidesi var ya.
Oo, çok güzel.
Yumurtalı.
Ben onun pizzasını biliyorum. İçine şey koyuyorlar.
He?
Peynir koyuyorlar pizzanın. Kenarını büküyorlar öyle. İçi peynir dolu.
Hazır abi senin.
Şey mi? Yurt dışında mı?
Evet, yurt dışında.
Anladım abi. Çok değişik abi şimdi.
Video çekiyor.
Ha, öyle atıyorsun.
Ha, böyle atıyorum önce, kendine getiriyorum bunu. Şöyle.
Wow.
Şimdi içini dolduracağım bunu.
Vallahi güzel bir taktik abi. İlk defa görüyorum sizde.
Aynen abi.
Hoş geldiniz.
Kavurmayla dolduracağım şimdi.
Of.
Bir pide, iki lahmacun var.
Evet, hazır sizin. Sude Hanım. Şurada paket var, verir misiniz?
Aynen, bak ne güzel kendine geldi hamur.
Karışmasın. 430 lira sizin.
Bunda yumurta var mı Mustafa?
Ben aşağı indim doğramaya.
Yok, tamam, yok yok.
Hayır, yok yok. Kavurmalı.
Bir sigara mı?
Aynen. Tamam abi.
Ustam, kamera var diye ekstra koymuyorsun değil mi? Herkes aynı.
Herkes neyse odur abi.
Aynen.
İdeali budur efendim.
Çok güzel. Vallahi eline sağlık.
Evet, mısırımız geldi mi? Mısırımız.
Afiyet olsun. 10 numara. Tamam.